Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni bir paylaşımla geldim arkadaşlar. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem oyuncularımızdan biri olan Alp Navruz'un Ayça Ayşin Turan'la birlikte muhteşem tatil görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. İkilinin bu muhteşem ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.